Hoca geliyor. Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Ülkeler havalar nasıl soğudu böyle? Evet hocam çok soğudu ama biz mutluyuz. Niye mutlusunuz ülkeler, ben soğuktan donuyorum. Hocam biz de üşüyoruz ama kar yağdığı için çok mutluyuz. Olsun ülkeler, kar yağsa bile bu soğuk havada oynanmaz, donarsınız. Hocam siz bu havaya soğuk mu diyorsunuz? Evet, Rusya hava zaten soğuk, sana göre nasıl soğuk değil mi? Benim yaşadığım soğuklara göre buna soğuk denmez hocam, bu benim normalimden bile sıcak. Olsun olsun, siz yine de kalın giysiler giyin, dışarıda çok durmayın yoksa hastalanırsınız. Hocam sınıfça dışarı çıkıp bir kar topu savaşı yapar mıyız? Öyle bir şey olursa hepinizi yenerim. Şaka yaptım, şaka şaka, ha ha ha. Almanya sana kimse gülmedi. Tamam ülkeler, kendi aranızda konuşmayın, derse geçiyoruz. Hocam benim sorduğum soruya cevap vermediniz. Ne sormuştun sen? Sınıfça kar topu savaşı yapalım mı demiştim. Amerika sen de cevabını bildiğin sorular sorma. Evet mi yani hocam? Tabii ki hayır.
Ama hocam siz de hiç bir şey izin vermiyorsunuz.
Ülkeler ne yapabilirim, öğrencileri ders içinde dışarı çıkarmayın diyorlar, hem zaten dışarıda hasta olabilirsiniz. Ayrıca dersten geri kalmanıza da izin vermem, bu yüzden şimdi bu kar konusunu kapatıp dersimize odaklanabiliriz. Hocam ben her sınıfa baktım, biz konuda diğer sınıflardan öndeyiz. Olsun, o önemli değil, daha fazla itiraz istemiyorum, derse geçiyoruz.
Hocam kapı tıklatıldı.
Gel. Merhaba hocam, iyi dersler. Sağ olun müdürüm, buyurun. Hocam bir son dakika haberi aldık. Nedir hocam haber? Öğrencilerin çok sevineceğini biliyorum. Bugün yoğun kar yağışı sebebiyle bütün okullar tatil edildi. Yaşasın. Hocam şimdi mi gidiyoruz? Önce tören yapılacak, sonra gideceksiniz. Peki tatil kaç günlük? Sadece bugün için tatil ilan edildi. Hadi bakalım toparlanın, şimdi tören başlayacak. Görüşürüz hocam. Görüşürüz müdürüm. Ülkeler yine sizin dediğiniz oldu, çok şanslısınız. Kardeşim nasıl hissediyorsun? Çok mutluyum kardeşim, çok eğlenceli, sen nasıl hissediyorsun? Ben de çok mutluyum, kar yağınca hep mutlu oluyorum, uzun zamandır yağmıyordu, özlemişim. İlk ne yapalım kardeşim? Kardan adam yapalım mı? Olur ama burada değil, biraz ileride yapalım, buradan arabalar geçebilir. Haklısın kardeşim, hadi gidelim. Kardeşim burası iyi mi? Evet kardeşim gayet iyi, burada yapabiliriz. Tamam başlayalım, zaten çok kolay, 5 dakikaya bitiririz. Kardeşim ne zor işmiş, bir saatte zor yaptık. Bence baştan hatalı yaptık ya, ondan böyle oldu, yoksa çok daha kısa sürerdi. Ama her şeyi doğru yaptık, nerede hata vardı? İlk olarak kafasını yaptık, sonra gövdesini yapmak için onu ters çevirdik ya, ondan olabilir mi? Evet olabilir, neyse sonuçta yaptık, şimdi ne yapalım?
Merhaba.
Kardan adam mı konuştu az önce? Kardeşim ben de bir ses duydum.
Benimle kar topu savaşı oynar mısınız?
Kardeşim ses kardan adamdan geliyor. Kardeşim biz herhalde fazla soğukta durduğumuz için hasta olduk, hayal görüyoruz.
Hayal değil gerçek, ben konuşuyorum buradayım, kar topu savaşı yapalım mı?
Kardeşim benim kafam karıştı. Bu nasıl gerçek olabilir? Kardan adam sen mi konuşuyorsun?
Hayır tabii ki kardan adam nasıl konuşsun ben konuşuyorum.
Yunanistan konuşan sen miydin?
Evet bendim tabii ki.
Oraya nasıl girdin?
Siz kardan adamı yapıp konuşurken saklandım.
İyi de sesin farklı çıkıyordu.
Sesimi değiştirerek konuştum. Kartopu savaşı iyi?
Hadi kardeşim. Kardeşim çok eğlenceliydi, uzun süredir oynuyoruz ama ben artık gitmeliyim, yarın okulda görüşürüz. Keşke yarın da tatil olsaydı, ne güzel oynardık. Evet gerçekten çok güzel olurdu, neyse hadi hoşça kal. Görüşürüz kardeşim. Evet çok eğlenceliydi, çok güzel oyunlar oynadık. Ne güzel ama yarın okul günü. Evet dede biliyorum. Bu yüzden şimdi erken yatman gerekiyor. Dede habere bak. Evet sevgili seyirciler, şimdi size bir son dakika haberini aktaracağız. Bugün başlayan okul tatili yoğun kar yağışı nedeniyle yarın da devam edecek. Yaşasın dede, duydun mu, yarın da tatilmiş, o zaman erken yatmama gerek yok, ben tekrar dışarı çıkıyorum. Hayır dur. Dede neden izin vermiyorsun? Yok izin veriyorum, ben de geleceğim, kar topu falan oynarım, çok uzun zaman oldu. Yaşasın. Hey dostum, emeğe karşılık abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutma.